Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Superstar oyunundayız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna başlayacağız. Ee, eğer istiyorsanız serisinin gelmesini sizlerden bayağı bir e, görüntülenme, üç yüz yüz görüntülenme falan bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan ve hemen başlayalım şöyle. Evet. Soccer Superstar. Şimdi ilk antrenmanları yapacağız. Sonra bir takım, ya İstanbul Portakal takımı ya da şey Trabzonspor oluyor. Büyük ihtimalle Trabzonspor'u seçeceğiz. Kendimizi şuradan seçiyoruz. Şu daha iyi ve şuradan da Türk olduğumuzu gösteren Türk bayrağını seçiyoruz. Evet. Şöyle bir orta yapacağız. Şöyle de kafayı vuralım. Evet. Evet. Yani birinci sezonu bitireceğiz. Ee, eğer e, izlenmesini istiyorsanız şöyle verelim pası. Vuruş, gol. Yani her videoda bir sezon bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle kaçırdık. Şöyle verelim pası. Şöyle de vuruş yapalım. Güzel. Evet, şu an güzel. Evet, seviye beş. Şöyle ön direğe doğru şöyle bir rövaşata. Kaleci yanlış bir harekette bulundu. Erken davrandı. Evet, yine bir antrenman. Biz vuruyoruz galiba. Şöyle barajdan geçiremedim. Ya istesem pas atarım da ben kendim denemek istiyorum. Şöyle bir. Ben bunu atıyordum ama nasıl atamadım bilemiyorum ve şu an çok yakın atamadık. Atacağım, kendim atacağım. Yine barajdan geçemedik. Neyse, pas verelim ya, yapacak bir şey yok. Gerçi bu sefer attık. Bu sefer attım. Pas verecektim ama atmayı başardım. Evet. Şöyle verelim pası. Şöyle de vuralım. Uf, güzel attık yalnız. Üst direkten ağlarla buluştu. Üst direkten ağlarla buluştu. Ve şimdi sekiz yine genç takımın bir antrenman. Evet, şöyle verdik, şöyle verdik. Şöyle de vurduk. Efsane diyor. Evet. İstanbul Portakal, İstanbul Başakşehir'dir herhalde. Trabzon'u seçelim. Takım numaramız ne olsun? on üç olsun. Evet. İsmimizi de şöyle bir yazalım.
Abdullah Emral diyerekten yazdık. Ee, şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Güzel oldu. Forma, e, formanın arkasında ismimiz yazdı. Evet. İlk maçımızda İstanbul Portugal'la. Ee, şu an şöyle kendimize pası verdik. Şöyle de vuralım. Evet. Gol atan isim biziz. Yıldızlı olan, üstünde yıldız olan sizsiniz sevgili arkadaşlarım. Aynen Soccer Hero gibi bir oyun ama da biraz daha iyi bence ondan diye düşünüyorum. Yani ülke maçları falan da oynuyoruz burada yine. Şöyle kendimize pas verelim. Şöyle şuraya vuralım. Evet, güzel. Yine gol atan isim biziz. Aslında başkalarıyla da atabilirim ama ileride hep kendim atmayacağım tabii ki. Asistler de olacak. Ee, evet, şu an on birinci seviyedeyiz. İstanbul Kırmızısı. Galatasaray'dır büyük ihtimalle bu. Şöyle kendime verdim. Şöyle daha rahat. Yaklaşalım, vuralım. Golü atıyoruz ve bir sıfır gol sevincimiz. Ve iki bir ile kazandık. Evet. Şöyle verelim pasımızı. Şöyle de verelim içeriye doğru pasımızı. Orası bomboş. Vurduk ve gol. bir sıfır. Evet, şöyle bir verdik pasımızı. Şöyle arka taraftaki daha boşta. Yani ben daha boştayım. Şöyle gittik. Yani şöyle de vurduk, gol oldu. Kaleci topu kendi ağlarına attı, iki sıfır. Dar açıdan attık. Skor iki sıfır oldu. Evet, milli takıma seçildik. Hangi numarayı seçelim? on dokuz daha gözüme iyi gözüktü. on dokuz numaralı formayla e, Andorra'ya karşı oynayacağız. Evet, iki bir Andorra mı önde? Andorra'nın bizi yenmesi gerçekten imkansız. Çünkü kadro yapıları çok kötü. İyi topçu yetiştiremiyorlar. Evet, şimdi orada en azından beraberlik golü geliyor. iki iki. Berabere bitirdik en azından. Evet, şu an İstanbul siyahı, yani Beşiktaş'tır büyük ihtimalle de. Şöyle içeriye doğru yaptık ortayı.
Yapma bunu. Kaybetmedik. Top bizde, kaybetmedik. Şöyle verdik pasımızı. Şöyle dokunduk, bir sıfır yok. iki bir, e, iki bire getirdik skoru ve yenildik. Üzülüyoruz. Yenilmişiz. Kupa maçı mıydı yoksa şampiyonluğu kaybetmiştiriz. O da olabilir. Evet, şurada bayağı bir boşluk var. Oraya döndük. Kaleci de çıktı. Şöyle de kafayı vurduk. Golü atan isim biz olduk. Kaptan da olmuşuz bu maçta bu arada. Güzel. bir sıfır Sivas'ı yenmişiz. Güzel oldu. Evet. Şimdi kime karşıyız? Konya'ya karşı oynayacağız. Evet. E, şimdi verdik pasımızı şöyle. Orada boşluk. Biz boştayız biraz. Aldık. Şöyle gelişine vurduk. bir sıfır. Diğer köşeye atmam biraz imkansız. Zor. Atılır ama zor. Şimdi onunla uğraşmak istemedim. Şimdi e, Türkiye Ukrayna şöyle kaçırdık. Kendimizi şöyle köşeye vurduk. bir sıfır, iki sıfır oldu. bir sıfırmış zaten. iki sıfır yaptık. Gol atan ikinci golü de biz attık Ukrayna'ya karşı. Şimdi Ankara ile oynuyoruz. Evet, şöyle kaçıralım. Biraz hızlı attık galiba pası. Alabilir miyiz? Alamadık. Aldık. Aslında biraz daha al-, almıştık. Ama hemen şey oldu. Evet, orada bayağı etrafında döndük. Şöyle verdik pası. Kontrol. Vuruşu da şöyle yapalım. bir sıfır öndeyiz. E, bir penaltı. Penaltıyı kullanan isim biziz. Şöyle kaçırdık. Serbest diyor. Şöyle çatala doğru vurduk. Ve iki sıfır oldu. Evet. iki sıfır kazanmış olduk. İstanbul Sarısı'yla oynayacağız şimdi. Şöyle kaçırdık. Şöyle klas aldık. Vurduk. Ve bir sıfır öne geçirdik takımı. Gol atan isim biziz. Ve bir sıfır kazandık sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. İkinci sezon hangi takımla oynayalım? Monaco ile, e, Monaco'ya transfer olalım. Daha iyi. Liverpool mavisini ben oynamıştım. Çok kötü. Roma olabilir ya da Monaco olabilir. Ben Monaco'yu e, şimdi bu videoda seçmeyeceğim. Şimdi ya da seçeyim. Monaco'yu seçtik sevgili arkadaşlarım. Monaco'ya transfer oldum. Bir dahaki video Monaco kariyeri olacak. Evet sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir diğer kariyerde görüşmek üzere. Seviyorsunuz.